Buradan yukarıya çıkıyor.
Saratlı yeraltı şehri burası arkadaşlar. Çekeceğim videoda sadece görsel olarak göstereceğim. Evet. Şimdi buradan şu delikten aşağıya gireceğiz. Giriyoruz. Evet. Çok dar lan burası. Burada kilolu adam gelse çıkamaz buradan. Böyle de gidiyor.
Bilmiyorum ki.
<laughs> Allah Allah. Anam anam anam. Ula. Anam. Hacı burası karaldı, ben buradan korktum, gidemiyorum ileriye.
Var mı ne var?
E?
Var mı ne var? Biraz aç da.
Git. Git abi ya, korktum, gidemedim içeriye. Aşağı mı iniyorsun?
Burada aşağıda gidiş var mı? Var da ama gidiyorlar.
Vallahi mı?
Para ver yani.
Lan kardeşim bak kaybol. <laughs> Kaybolursan vallahi bizi burada kimse bulamaz ha. Telefon da çekmiyorsa tamam.
Çekmiyor telefonu.
Vallahi. Anam. Hacı sen bari flaşı yap, ben çekim yapıyorum. Buranın büyük odaymış. Allah Allah. Abi buradan da var bir gidiş.
He, oraya gidiyor işte. O kapıyı abi gideceğim.
Kapıyı buraya kapatmışlar değil mi?
Büyük oda diyor.
<coughs> Şurada lambayı bir.
Kameranın şeyini açsana, flaşını. Videonun.
İşte ona akıl lazım işte.
Altın akçanın var mı ki?
Nerede?
Buralarda.
Burada altın akça bırakırlar mı lan? Anam geç yok. Oğlum gile anam anam.
Var mı böyle?
Oğlum buralar ne lan?
Burası mı?
Hacı oraya kapatmışlar mı? Allah Allah, o zaman orada dışarı mı çıkıyor ki?
Burada dışarı çıkıyor ama şurada ışık var bak.
Evet, orada dışarı çıkıyor o zaman he. O zaman burası gizli geçit gibi bir yermiş demek. Kapı. Şu kapıyı var ya, biz geçince bizim üstümüze bir kapatsalar tamam. Bak hele kapıya 50 santim kalınlığı lan.
Adamlar kahverengi göndermişler. Vallahi.
Abi tamam da buraya yani buraya kazmaya bir adamın ömrü biter herhalde ya buranın.
Koyun yani.
Abi buralar var ya. Ha şu kuyu. Allah Allah. Burayı kazmaya adamın bir ömrü yeter. Bak terleme yapmış görüyor musun? Demek ki içeri bayağı soğuk usta.
İnsan da oldu, tıraş oldu. Buradan bir hollara falan al ya.
Hı?
Hollara.
Fotoğraf mı alayım?
Ha, kapat gayrı sürgülü onu.
Bunu sürgüleme de ver.
Cebine koyayım mı şeyi?
Dur bakayım. Evet, merdivenden gidelim tekrar yukarı çıkıyoruz.
Bak. Evet.
Bak bir kapı da burada var. Buranın kapısını kapatmışlar herhalde baksana. Şimdi ha mavi, mavi mi takip ediyorsun?
Hı.
Dışarıya.
He.
Aşağısı var dedin, aşağıya hepsi bu mu?
Aşağı nerede?
Gel. Anam anam anam. Oh, lan bu da eğilemiyor da bükülemiyor da.
Anam.
Anam anam anam. Mavi.
Biz sağ tarafa.
Sağ, şu solda bir tane demir merdiven var. Ha.
Oraya çıkmadı mıyız? Daha çıkmadı mı?
Ben baktım mıydım lan? Bakayım hele.
Ha oraya çıkmadı.
Orada bir tane şey, ha buraya çıkmadım da. Dedim ya burada bir tane kapı var, ileriye gitmeye korktum diye. Herhalde orası mı? Gel.
Ben buradayım, bak ben çıktım oraya.
Hacı burada da mavi var.
Tamam o maviler işte bu tarafa geliyor işte.
Yok ama öte tarafa gidiyor o mavi.
Tamam orada o karanlık yer var, lambası yanıyor o zaman. Yok.
Lan hacı burada da bayağı işe ileriye doğru gidiyor bir şey. Gelmiyor mu?
Yok yok buradayım ben.
Burası dışarıyı gösteriyor. Abi. Yok abi burada hem kırmızı var hem mavi var. Ben geri çıkamam buradan. Ben buradan aşağı iniyorum.
Ben bulamazsam giderim sen korkma.
He?
Ben bulamazsam giderim sen korkma diyor.
<laughs> İleride hem mavi var hem kırmızı var. Karışık. İkisi de aynı yere gösteriyor. Hani bu da mavi, mavi burada.
Şuradan çıkacak işte.
Buradan mı çıkacağız? Allah Allah. O zaman bak hele. Şu gösterdiği mavi de orada da çıkış var o zaman.
Oradan ileriye gidiyorum gene de mavi takip ediyor işte.
Allah Allah.
Aha bismillah. Uçak mi yokladım ya?
Tövbe estağfurullah.
Çantalar yakın burada.
Arkadaşlar. Burası Saratli yeraltı çarşısı, bayağı gezmeye korktum şimdi, Allah var yani.
Buralarda şey var. Allah'ın oturduğu yerler mi burada?
Burası şey la, bura.
Ahır diyor.
Ahır, ahır gibi yermiş burası.
Halk bura.
He he, ahırmış burası. Bura atların bağlandığı yerler böyle. Ahır diye baksana. Daha hala bir ahır kokusu var değil mi? Böyle bir şey kokusu var yani, hayvan dışkı kokusu var. Buraya sonradan yapmışlar işte.
Şey mi yaptık ya buraya? Demirci Kulü ne diyorlar adam?
Ölen mi?
Ha, Demirci Kulü vardı ya bu işi yapan.